Anne dedi, bize de komutanlar soruyor dedi. Komiserler soruyor dedi. Şehit olursan şehitlik mi aile mezarlığı mı diye dedi. Ben de bir onu çıkartma dedim. Kuzum onu konuşma dedim.
Üzüldük, ateş düştü, ne yapacağımızı bilemedik. Yani şaşkın. İnsan inanamıyor. Bir yanlışlık mı var diye böyle şey ilk başımıza geldiği için şaşkındık. Ne yaptığımızı bilemiyorduk daha doğrusu. Kapıya bir mahşer kuruldu, bu neyin nesi işte. O gün değil, 3 ay sonra artık inanmaya başladım. Bir ay, iki ay değil, 3 ay sonra bu olayın gerçek olduğunu inanmaya başladım.
Olacağım diyordu. Yani böyle hani bir hayalden ziyade emindi. Yani görevinde de öyleydi. En sonunda Rabbim zaten onu en şerefli mertebeye ulaştırdı yani. Yani o an işte şu an bile ne onu hissediyorum yani. Çünkü sanki bir dünyamız yıkılmıştı yani.
Yanası yanası ciğer yanası, yansa da ağlamaz şehit anası. Ananın yaktığı.